Oh shit.
Gardını al.
Lan gardımı alıyorum şu an. Oh! Ben bununla dövüşemem dostum. Sadece dans edebilirim, anladın mı? Eğer bir dans kapışması istiyorsan bunu sana verebilirim. Bak hareketlere bak. Bok gibi dans ediyorum ya.
Ölmeyeceğim.
E beni öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Sus, öleceksin. Allah'ım sonunda yapabildim. Mal!
Hayır.
Aa evet. Hoş geldiniz güzellerim. Bugünün bilgi yarışmasına. Ah be, şimdiden harikulade olacağını hissediyorum.
Ya! Allah'ım çarkıfeleğe düştüm ya.
Yarışmacımız için büyük bir alkış alalım. Daha önce hiç oynadın mı canımın içi? Hiç tak değil. Çok basit. Tek bir kural var.
Lütfen beni öldürme.
Doğru cevabı ver. Yoksa ölürsün.
Ağlasam bana vurmaktan vazgeçer misin? Doğru cevaplamanın ödülü nedir? Daha fazla soru.
Doğru, anladın gibi.
Woo! Tamam, robotun kurallarına göre oynayacağım abi. Ama aynı zamanda seni döveceğim. Iska mı? Kralın tam adı nedir? Fuck! Asgore Dreemurr. Yeah! Robotlar neyden yapılmalıdır?
Fazla kolay gelmiş sanki, ne dersin?
Lan soruları biliyorum oğlum. 32 dakika.
Muhteşem, İnsan gerçekten hayret ediyor.
Lan ben bu kadar zekiysem bu oyunu niye oynuyorum?
Ne bileyim abi.
Bir sonraki sefer görüşelim canlarım.